Herkese çok teşekkürler. Kadınlar için en iyi işveren birincilik ödülünü almak bizi çok mutlu etti. InSpark olarak bizim için çeşitliliğin kucaklanması ve çalışma hayatında eşitliğin sağlanması çok değerli. 8 yıldır çalışma hayatında olan bir kadın olarak söyleyebilirim ki hem toplumsal hayatta hem de iş hayatında kadınlar olarak birçok zorlukla mücadele etmek zorunda kalabiliyoruz. InSpark'ta tüm bu kalıplardan sıyrılan, toplumsal cinsiyet eşitliğini savunan bir ortamda çalıştığım için kendimi çok değerli, çok özgür ve çok şanslı hissediyorum. Bunun için ayrıca teşekkür ederim. InSpark'ta toplam çalışan sayımızın %60'ı, yönetici ekibimizin ise %70'i kadın çalışanlardan oluşmaktadır. Bu harika ekiple harika başarılara imza atıyoruz ve atmaya devam edeceğiz. Herkese sevgiler, teşekkürler.
Lansinoh, kadınların çalıştığı mükemmel bir iş yeridir. Kendi yetiştirdiği emzirme gönüllüleriyle anne ve anne adaylarına emzirme eğitimi sağlamaktadır. Böylece anneler ve anne adayları kendilerine özel kılmaktadır. Lansinoh'da çalıştığım için çok mutluyum.
Lansinoh, kendi felsefesi olan sevgi sevgiyi doğurur ilkesinin tam olarak yaşandığı bir yer. Burada kişilerin fikirleri ve kişisel gelişimleri desteklenir ve önemsenir. Burada çalışmaktan çok mutluyum.
Lansinoh olarak kadın istihdamını destekleyen bir firma olmaktan dolayı son derece gururluyuz. Tüm kadınlarımız, tüm annelerimiz ve anne adaylarımız için harika bir iş yeri yaratmak, yüksek güven kültürünü sağlamak en önemli hedefimiz. Bu harika sonuçlar için tüm ekip arkadaşlarımla gurur duyuyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, Gülşah ben. Engelli bir kadın olarak Novartis'te engelsiz yaşıyorum. İçimizdeki özel yetenekler gibi farklı projelere dahil edilmek, Novartis'in önce insan mottosuyla sağladığı tüm destekler motivasyonumu her zaman yüksek tutuyor.
Merhabalar, ben Novartis Millennial'ı Nazlıcan Baydar. Novartis'in Amboss kültürü sayesinde fikirlerimi rahatlıkla dile getirmek ve çalışma ortamımızda sahip olduğumuz samimi iletişim, Novartis'te bir kadın çalışan olarak benim motivasyon kaynaklarım.
Merhaba, ben Yaprak. Ocak ayında Novartis Amerika'ya global bir pozisyona atandım ve atandığımda 3 aylık hamileydim. Hamile olduğumu duyan tüm yöneticilerim ve çalışma arkadaşlarım bu transferi hem benim hem de genişlemekte olan ailem adına kolaylaştırmak, güzelleştirmek için ellerinden geleni yaptılar. İşte tam da bu sebeple ben 7 senedir Novartis Türkiye ailesinin bir parçası olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum.
Sevgili arkadaşlarım, Novartis'te bir kadın lider olarak bu konuyu çok önemsiyorum. Kadın çalışanlarımız için çok farklı uygulamalarımız bulunuyor ve bu uygulamalarda tüm hızıyla devam ediyor. Sadece Novartis'te sınırlı kalmayıp dışarıda da birçok projeye imza atıyoruz. 2020'de gerçekleştirdiğimiz Geleceğin Kadın Liderlerini Yetiştiriyoruz projemiz ile Türkiye'deki farklı üniversitelerden binlerce öğrencimizi iş hayatına hazırladık. Bugün Novartis İlaç olarak Best Workplaces for Women gibi çok değerli bir özel ödüle layık görüldüğümüz için çok mutluyum. Hepinizi çok tebrik ediyor ve birlikte daha nice ödüller diliyorum.
Herkese merhaba. Türkiye çapında kadın çalışanlar için en iyi işveren ödülüne layık görüldük ve DHL Express Türkiye olarak bu başarımızda gurur duyuyoruz. Özellikle lojistik gibi erkeklerin egemen olduğu düşünülen bu sektörde kadın çalışanlarımızı şirketimizi bu şekilde değerlendirmeleri bizim için gurur verici. DHL Express her zaman kadın çalışanları desteklemeye ve güçlendirmeye devam edecek. Hem Türkiye'nin hem de dünyanın lojistik lideri olarak çeşitliliği, kapsayıcılığı çok önemsiyoruz ve geleceğin iş gücünü yaratımının anahtarı olarak değerlendiriyoruz. DHL her zaman farklı becerilere ve deneyimlere sahip çalışanlara bir araya getiren ve destekleyen küresel bir şirket. Great Place to Work'ün gurur verici ödülü bize bir kez daha doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Ve son olarak DHL sırasını büyüten tüm çalışma arkadaşlarıma ve şirketimizin her kademesinde emek veren tüm kadın çalışanlarımıza bize bu gururu yaşattıkları için teşekkür ediyorum.